Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu Altı Maşa'da T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, kıdem tazminatı nasıl hesaplanır? Sizlerle birlikte buna bakacağız. Öncelikle arkadaşlar şunu söylemem gerek. Havalar bugünden soğumaya başladı. Bu kış da e, deyilene göre, yani duyduğuma göre bayağı soğuk geçecek. Bundan dolayı biliyorsunuz doğalgaza zam, suya zam, elektriğe zam. Biz nasıl geçineceğiz? Allah biliyor. İnşallah Ocak'ta zamla ve iyileştirmelerle kendimize geliriz inşallah. Çünkü bu maaşta krediler ödüyoruz. Habire kredi ödüyoruz. Yani maaş yemiyoruz maalesef ki. Bakalım ne olacak, inşallah hayırlısı diyelim. Durumumuz vahim. Şimdi Enes Vardar abimiz paylaşmıştır. Kıdem tazminatı nasıl hesaplanır? Detayları da şimdi sizlere aktaracağım. Öncelikle arkadaşlar emeğimiz için kanala abone olup videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Bundan dolayı herkese teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Kıdem tazminatı hesabı şu şekilde yapabilirsiniz yazmıştır Enes abimiz. S K prim gün sayısını çarpıyoruz otuz beşe, bölüyoruz üç yüz altmış beş güne. Çıkan sonucu da arkadaşlar yeniden yevmiye ile çarpıyorsunuz. Günlük yevmiyenize çarpıyorsunuz. Sonuçta çıkan paradan sadece damga vergisi kesilip gerisi size kalıyor arkadaşlar. Misal örnek olarak vermiştir. Buna bakalım. Detaylı bakın. Yani inceleyin arkadaşlar. Hesaplayacaksınız eğer ki. altı bin sekiz yüz yetmiş dokuzu çarpıyoruz otuz beşe, bak görüyorsunuz. S K birim, prim gün sayınızı çarpıyorsunuz otuz beşe, bölüyorsunuz üç yüz altmış beşe. Bu da yapıyor arkadaşlar altı yüz elli dokuz nokta altmış üç. Onu da çarpıyorsunuz günlük yevmiyenize iki yüz doksan dört nokta yirmi dört. O da yapıyor arkadaşlar yüz doksan dört nokta sıfır seksen dokuz nokta elli yedi T L. Damga vergisi de yüz doksan dört nokta sıfır nokta elli dokuz nokta elli yedi yapıyor. Bunu da çarpıyorsunuz damga vergisine sıfır nokta sıfır sıfır yedi yüz elli sekiz. O da yapıyor arkadaşlar bin dört yüz yetmiş üç nokta on üç T L yapıyor. Yani arkadaşlar ee, az önce gördüğünüzü, yani yüz doksan dört nokta sıfır nokta seksen dokuz nokta elli yediden çıkıyorsunuz bu damga vergisini bin dört yüz yetmiş üç nokta on üçü, o da yapıyor yüz doksan iki nokta altı yüz on altı T L, yani kırk üç kuruş yapıyor arkadaşlar. Bu da örnek hesaplama. İsterseniz e, uzaklaştırayım ben böyle bir bakın. Aynen. Şimdi ekran görüntüsü bence alın arkadaşlar. Ya da Telegram grubuna da ben bunu atacağım arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Sorunuz varsa da yorum kısmına yazın. Yardımcı oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.